Ye. Oğlum sen ye. Hadi.
Anne tamam. Ben yerim sağ ol. Ben yerim sağ ol anne.
Doymazsan başka bir şey de getireyim mi?
Yok anne sağ ol. Eline sağlık.
Menü aldığın için altılı tavuk kanadı indirimli getireyim mi?
Anne sen de mi? Maaş almaya başladım diye ne çirkinleştiniz be?
Düzgün konuş. Seni indirimli incitirim. Ha, indirim demişken, eğer isterseniz size aile kartı vereyim. Harcamalarınızla puan toplarsınız.
Ya yemiyorum be. Ver şu aldığım baklavayı. Bunu yer doyururum ben karnımı.
Nereye?
Odama gidiyorum.
Tabii efendim, bir saniye. Kaç gün kalacaksınız? Tam pansiyon olacak yarım mı?
Ne? Yok artık baba ya. Bu kadar mı para göz oldunuz? Kendi evimde parayla mı kalacağım?
18 yaşını doldurduğun gün bu ev senin evin olmaktan çıktı. Geceliği 25 TL. Kahvaltı istersen 35 TL. Eşine gelirse.
Ben geldim. Anne baba ne haber?
Hoş geldin oğlum.
Abi, abi kaç kurtar kendini. Annemler kafayı yemiş. Her şeyimizden para istiyorlar.
Sen bugün ilk maaşını mı aldın? Oh be! Ya sonunda saklamaktan kurtuldum artık. Oğlum ya hayat çok acımasız. İlk öğrendiğimde ben de senin gibi olmuştum.
Madem biliyordun, niye bana söylemedin?
Söylemeyeyim diye indirim yaptılar. Bir alana, bir alana bir bedava sucuklu yumurta kampanyasına sattım yani seni.
Söylerse kaçarsın diye korktuk. Sonuçta müşteri veli nimet. Ürkütmemek lazım.
Resmen karşılıklı sevilmişim yıllarca. Aile en kutsal kurum değil mi?
En kutsal kurum da hayır kurumu değil.
Anne ben odamda yiyeceğim ya. Odama getirirsin yemeğimi. Al baba, peşin vereyim.
O niye 5 lira veriyor?
İlk göz ağrısı indirimi var onun. İlk çocuğa her şey yarı fiyatına.
Abi Allah aşkına bir şey söyle ya.
Ne diyeyim ya, ne diyeyim? Ne yapalım, düzen böyle. Ben niye her gün evde kalmıyorum zannediyorsun ha? Kampanyalı yerler var, oraları takip ediyorum. Mesela yan komşu Sadun amca kampanya yapmış. Çarşamba günleri hak günüymüş. Akşam yemeği 1 TL.
Alçak Sadun. Haksız rekabete giriyor.
Lanet olsun aldığım maaşa.
Hayat maaşını alana kadar güzelmiş be kardeşim. Sonra herkes değişiyor. Para herkesi bozuyor. Anne, bu arada pantolonumu iyi ütülememişsin. Çift iz bırakmışsın. Bak dikkat et bundan sonra. Paramızla rezil oluyoruz resmen.
Dikkat ederim oğlum. Dikkat ederim oğlum, dikkat ederim.
Ya yazıklar olsun. Para kanınıza işlemiş sizin. Hepiniz bir tuhaf olmuşsunuz resmen.
Benimle ne alakası var oğlum? Ben de senin gibiyim.
Nasıl benim gibi?
Her yemekten sonra bulaşıkları niye yıkıyorum?
Sanıyorsun? Hesabı ödeyemiyorum.
Yok artık. Sen de mi hesap ödüyorsun?
Temizlik, çamaşır için o kadar maaş veriyorum. Yetiremiyorsun, ben ne yapayım? Ayrıca geçen gün fırını tamir ettim. Onun parasını hala vermedi.
Ona bakarsan ben de senin çorabını diktim. Pantolonun paçasını yaptım. Ona say, hadi ona say.
Paça parasını perdelere astığım zaman ödemiş oldum. Geçen bayram annengili ziyarete gittik. Benzin parası hala duruyor. O ne olacak?
Ya yeter be yeter. Bu nasıl bir hale? Yazıklar olsun hepinize.
Bağırma ya, diğer müşteriler rahatsız olacak.
Diğer müşteriler kim? Evde başkası da mı kalıyor?
Yok müşteri falan. Kaptırdım kendim bir an. Sen yine de bağırma. Büyüğünüz biz senin. Büyüye bağırmanın da bir cezası vardır sonuçta.
O kadar da kolay değil. Kardeşimi sana ezdirmem baba.
Sen babana artistlik mi yapıyorsun?
Bizim tüketici haklarımız var. Hele bir laf et, vallahi dava ederim seni.
Aslan abim. Kardeşlik başka şeymiş be.
Bir şey değil kardeşim. Sana abilik yapmak benim görevim. 50 TL lütfen.